Aşka bakın… Hazreti Mevlâna'nın bendesi, Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikâyeyi dile getirmiştir. Şimdi size Mevlâna ile Hüsâmeddin Çelebî'nin arasındaki aşkı dile getireyim. Hüsâmeddin Çelebî evlenmiş, aradan seneler geçmiş. Bir gün hanımı hastalanmış. Dönüp Mevlâna'ya demiş, “Efendi Hazretleri, izin verir misin âyinden sonra gideyim biraz eşimin yanına, bir iki gün kalayım. Evde ona bakacak biri yok.” “Tamam” demiş Mevlâna, “sana dört gün izin veriyorum, haydi git, kızımız iyi olsun kalksın ayağa.” Gelmiş Hüsâmeddin eve, hizmet ediyor eşine. İkinci akşam özlemiş Mevlâna Hüsâmeddin'i. Kar da yağıyor. Hemen Sultan Veled'e ve dervişlere, “Bana müsaade ben gidiyorum” demiş Hüsâmeddin'i ziyarete. Çıkmış tekkeden yatsıdan sonra gelmiş Hüsâmeddin Çelebî'nin evinin kapısına. Bakıyor Hüsâmeddin Çelebî'nin odasında lambası dinmiş. Demek ki uyumuşlar, lamba kısık yanıyor diye düşünmüş Mevlâna. Rahatsız etmeyeyim demiş. Şimdi aşka bakın. Evinin kapısından biraz uzakta Mevlâna bağlamış ellerini, Hüsâmeddin'le rabıta kurmuş duruyor. Sabah ezanları okunmaya başlıyor. Hanımı sabah kalkmış, Hüsâmeddin'i uğurlarken, "Aa" demiş, "Efendi Hazretleri, çocuklar ne zaman kardan adam yaptılar? Kar yatsıdan sonra yağmaya başladı." "Dur" demiş Hüsâmeddin Çelebi, "gideyim bakayım." Ne zaman gitmiş bakmış ki o kardan adam değil Mevlâna. Hüsâmeddin Çelebi hayretler içinde kalmış. "Efendi Hazretleri" demiş, "bu hal ne?" İşte Mevlâna. Ey ruhumun mertebesi! Geceden bu ana kadar hep buradayım, seni bekledim. Şimdi ne der tasavvuf ehli? Bir mürşit müridine böyle aşık olursa, müridin ne yapması lazım mürşidi için? Kaside. Bana göre aşık öyle olmalı ki, şöyle bir kalkınca her tarafı ateşler sarmalı, her tarafta kıyametler kopmalıdır. Cehennem gibi olacak, cehennemi bile yakıp yandıracak bir gönül olsun da, o gönlün önüne iki yüz deniz çıksa hepsini de yaksın yandırsın. Onun tek bir dalgası bir deniz meydana getirsin. Gökleri bir mendil gibi dürüp avucuna almalı. Sonsuz, zevalsiz çerağı bir kandil gibi gök kubbesine asmalı. O bir aslan gibi savaşa atılsın. Onun timsah gibi bir kalbi olsun. O yeryüzünde kendisinden başka kimseyi bırakmasın. Hatta kendisiyle bile savaşa girsin.
Parlak nuruyla gönlün yedi yüz perdesini yırtsın da ötelerden, arştan, gök ehlinden ona maşallah, maşallah sesleri gelsin. Divanı Kebir, Cilt iki, beş yüz yetmiş dört. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.